Zor zamanlarda stresimi ve duygularımı nasıl yöneteceğim? Bize en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Biz o yüzden ne yapalım dedik? Bu eğitimi hazırlayalım dedik. İlk olarak bir tanım yapalım. Stres nedir? Temel bir tanım olsun. Stres, yaşamımızı sürdürebilmemiz için bize eşlik eden bir etken. Yani bizim aslında yol arkadaşımız. Ve kötü bir şey değil. Kişiliğimizi adım adım büyüten bir tane faktör aslında. Stres böyle bir faktör. Büyümek istiyorsan, olgunlaşmak istiyorsan, biraz iddialı bir cümle kurayım sana. Bilgelik seviyesine ulaşmak istiyorsan strese ihtiyacın var. Stres dediğimiz şey dışarıdan gelen bir durum değil. Yani dışarıdan gelmiyor stres. Karşılaştığımız bir durum oluyor. Senin bu karşılaştığın duruma verdiğin tepki. Benim için de aynı şey geçerli. Senin, benim fark etmez. Verdiğimiz tepki. Ve ölçülebilir bir şey. Yani stres seviyeni çok basit tabirle söyleyeyim, kanından bile böyle ölçebilirsin. Tıpkı yaşadığımız duygular gibi başımıza gelen her şeye verdiğimiz tepkiler ne yapıyor? Stresimizi ya yükseltiyor ya da aşağıya çekiyor, düşürüyor. Buna stres reaksiyonu deniyor. Yani bir durum var. O durum karşısında senin verdiğin tepki senin yaşayacağın stresin seviyesini belirliyor. Çok basit haliyle. Birçok insan stresi hayatından def etmek istiyor. Çıksın gitsin diyor. Böyle olunca ne olacak? İşte rahat olacağım, mutlu olacağım, keyifli bir hayat yaşayacağım. Böyle düşünüyor birçok insan. Bu teoride doğru, tamam. Teoride böyle görünüyor ama pratikte işler böyle yürümüyor. İş biraz pratikte farklı oluyor sevgili dostum. Yaşadığımız her zor durum, krizler, zor zamanlar, bu tip durumlar içerisinde stresi tetikleyecek duygular barındırıyor. Yani şunu baştan kabul etmemiz lazım. Zor durumlar, zor zamanlar. Bizim hayatımızda her zaman karşılaşacağımız şeyler, hayatın içinde olan şeyler. Bunları tamamen yok edemeyiz yani. Bunlarsız bir hayat mümkün değil. Ama ne yapabiliriz? Bu durumlara vereceğimiz tepkiyi, anlamı, o zor zamanları yönetip yönetemeyeceğimizi belirleyebiliriz. Bunu biz yapabiliriz. Böyle bir güce sahibiz. Durumu değiştiremem ama o duruma vereceğim tepkiyi değiştirebilirim. Aklıma şöyle bir şey geliyor. Neden stres diye bir kavram var? Bu insanın çok eski ayarlarında olan bir şey. Yani mağara adamı olduğumuz zamanlar, mağara kadını olduğumuz zamanlar. Çok eski dönemler, o dönemlerde olan bir şey aslında. Tehlikeler karşısında tepki vermemiz için bir uyarıcı olarak ortaya çıkmış stres. Yani ya saldırırsın ya kaçarsın. O an yaşadığın duruma karşı tepki vermen lazım. Günümüze geldik, durum artık değişmeye başladı. Başka bir formata geçtik.
Eskiden yaşadığımız olaylarda ya ne yapıyorduk? Saldırıyorduk ya da kaçıyorduk. Artık değişti durumlar. Farklı şekilde tepkiler vermeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yani sadece saldırabileceğin ya da kaçabileceğin durumlar yok. Özetle diyorum ki günümüzde zor bir durumla karşılaştığımızda ona vereceğimiz anlam içerideki bizim yaşayacağımız stresi ya yükseltiyor, bayağı yukarıya çıkarıyor ya da düşürüyor, bayağı aşağı indiriyor. Yani yaptığın değerlendirmeyle stresini çok güçlü hale getirirsen o seni yönetmeye başlıyor ya da sen stresini yine yaptığın değerlendirme ve davranışlarla sen stresini düşürürsen sen onu yönetmeye başlıyorsun. Önünde iki tane seçenek oluyor. Ya sen stresi yönetiyorsun ya da stres seni yönetmeye başlıyor. Burada kötü bir haber vermem gerekiyor. Çoğu insan zor durumlarda, zor zamanlarda stresini nasıl yöneteceğini bilmiyor. Bununla ilgili hiçbir şey öğrenmedik biz. Doğaçlama gidiyoruz. Bilinçsizce gidiyoruz yani. O an içinde hangi duygu esiyorsa içimde onu dibine kadar yaşıyorum. Bir tane de iyi haber vereyim. Hep kötü haber olmasın. Stresimizi de duygularımızı da yönetmeyi öğrenebiliriz. Zor zamanları, zor olayları, yaşadığımız zor durumları içimizdeki stres seviyesini düşürerek yönetebiliriz. Yaşadığımız olayları değiştiremeyiz ama o olaylara verdiğimiz cevabı değiştirebiliriz. Peki Oğuzcuğum, bunu nasıl yapacağız? Bunu bu eğitimde öğreneceğiz.